Merhaba, ben Ayşen. Bugün biraz Buenos Aires'teki CABA denen e, merkezdeki bölgedeki okulların sisteminden bahsetmek istiyorum. Buraya gelmek isteyen ya da burayı merak eden ya da Türkiye dışındaki diğer ülkelerdeki okulları merak eden insanlar için belki bir fikir verir diye düşünüyorum. Burada bir e, dört yaşına kadar kreşler var. Genellikle özel kreşler var. Devlet kreşleri de var. E, ve bunlar yarım gün e, genel olarak. Daha sonra ilkokul, anaokulları var. Anaokulları altı yaşa kadar oluyor. Yani iki yıl kadar Türkiye'deki gibi. Anaokulları da gene e, devlet okulları ve özel okullar olmak üzere. Özel okullar anladığım kadarıyla daha uzun, akşama kadar sürüyorlar. Ee, daha sonra primaria dedikleri e, CABA bölgesi için yedi yıl ama CABA'nın dışında, yani merkezin dışında altı yıl süren bir ilk eğitimin ilk aşaması var. Primaria denen. Bu İngiltere ile aynı sistem. Primaria'da bakın, duyuyor musunuz? Burada da aynen Türkiye'deki gibi sokak satıcıları var ve onlar megafonlarla böyle bağırıp bir şeyler satıyorlar. Ee, Primaria dediğimiz ilk e, yedi yıllık eğitimde genel olarak işte okuma yazma, dört işlem, işte nasıl sunum yapılır, nasıl grup çalışması yapılır, genel kültür anlamında bir şeyler, işte birazcık Arjantin işte coğrafyası, tarihi, daha böyle e, basit, basic şeyler anlatılıyor. Ama bunun dışında bol bol müze gezileri var. İşte e, her yıl mutlaka çocukları bir yerlere götürüyorlar. Böyle yatılı kalmalı bir yerlere götürüyorlar. Çeşitli etkinlikler, aktiviteler oluyor. Bizimkiler özel okula gidiyorlar. Dolayısıyla bu çok butik, küçük bir özel okul ama Arjantinli çocukların yoğunlukta olduğu, her sınıfta bir iki tane yabancı çocuğun, genellikle Rus çocukların olduğu bir okul. Ee, devlet okulları ise gene öğlene kadar ya da işte öğlen ikiye üçe kadar filan oluyor. Bizimkiler sabahleyin yedi buçuk sekiz çeyrek o arada başlıyor. Akşam saat işte beşe kadar filan sürüyor. Bazı günler biraz daha erken. Oku-, özel okullar genellikle böyle ama devlet okulları biraz daha kısa sürüyor gün içerisinde. Fakat devlet okullarında öğlen yemek veriliyor. Sabahleyin kahvaltı veriliyor. İşte akşam üzeri atıştırmalık veriliyor. Yani durumuna göre, saatlerine göre böyle bir takım avantajlar var. Devlet okulları ücretsiz. Orada verilen bütün defter, kalem, kağıt onlar da ücretsiz bildiğim kadarıyla. Özel okullarda ise bizdeki gibi çok yüklü işte şey, e, kırtasiye paraları olmuyor. Genellikle e, müfredat işte, e, hükümetin diğer özel okullarda, yani devlet okullarında okuttukları kitaplar oluyor ama ekstradan eğer dil eğitimi vesaire veriyorsa onun kitapları oluyor. Tabii Türkiye'de de olduğu gibi pahalı bu kitaplar ama Burada güzel olan şöyle bir şey var. Sadece kitaplarda değil, kıyafette, ayakkabıda ya da ne bileyim işte hokey oynuyorlar mesela burada, o tarz şeylerin e, materyallerinde falan hep bir üst sınıflar alt sınıflara satıyor çok cüzi miktarlara kullanılmış olanları. Hani bizim böyle biraz daha bir üst kuşağın yapmış olduğu kitaplar bir e, üst kuşaktan gelirdi, yani bir üst sınıftan gelirdi. Onları silerdik ya da zaten silinmiş gelirdi. Daha az paralar alırdık ya da fotokopi çektirirdik. Öyle bir durumlar var burada. Çok yaygın bir üst sınıftan kitap satın almak ya da kitap satmak. Her yılın başında sonunda böyle WhatsApp gruplarında şeyler oluyor işte. Gidip konuşuyorsun, anlaşıyorsun. Hakikaten de uygun fiyatlara o kitapları alabiliyorsun, pahalı olan kitapları. Burada öyle bir durum var. Bir de burada dikkatimi çeken şey, defter kullanmıyor çocuklar genellikle. Küçük dosyaları var. O dosyaların içerisine böyle delinmiş, kendiliğinden delinmiş dosya kağıtları satılıyor. Onlardan koyuyorlar. Böylece bir tane dosya götürüyor. Separatörlerle ayrılmış oluyor. Her ders için ayrı bir separatörlü dosyası olmuş oluyor. Yani aynı dosyanın içinde farklı böyle bölümleri olmuş oluyor. Dolayısıyla çocuklar tek bir e, klasör taşımış oluyorlar bütün dersler için. Yanlarında hep defterleri olmuş oluyor. E, primarya bittikten sonra sekundarya başlıyor. Şimdi primaryada bir de şöyle bir durum var. Şimdi devlet okulları nasıldır bilmiyorum. Ama özel okullarda kesinlikle velinin izni olmadan ya da veli gelmeden çocuk dışarıya çıkamıyor. E, ne öğlen yemeklerinde ne de akşam çıkamıyor. Dolayısıyla böyle okul bittiğinde bütün çocukları velileri alıyorlar. İşte ya anneler, babalar işten gelen ya da işte e, bakıcı, anneanne falan filan neyse. E, orada da şöyle bir durum oluyor. Çocuklar hep sıraya giriyorlar. Ne bir bağırış çağırış ne bir şey. Sadece birbirleriyle gülüp eğlenip böyle şakalaşıyorlar falan. Sırayla tek tek geliyor, kapıdan bakıyor öğretmenle beraber. Ailesini görüyorsa gidiyor. Eğer aileyi görmüyorsa sıranın en sonuna geçiyor. Yani hiç mıkırdanma, öne geçme, kavga, dövüş, itiş kakış falan yok. Yani ta ilkokuldan, hatta anaokulundan itibaren bu sırada bekleme kültürünü, sessiz olma, diğerlerini rahatsız etmeme, hakkına girmeme kültürünü çok güzel bir şekilde yerleştiriyorlar ki yetişkin hayatlarında da bunu görebiliyoruz. Yani sinema kuyruğu bekliyorlar, gece kulübüne girmek için kuyruk oluyorlar sokaklarca ve sıra halinde giriyorlar. Yani kargaşa yok işte. Markette zaten sıra bekliyorlar falan. Yani hakikaten inanılmaz bir e, sıra kültürleri var. Otobüs bekliyorlar, otobüs durakları var. Şimdi otobüsler de hepsi tek bir durağa gelmiyor. Böyle bir cadde, sokakta düşünün, cadde boyunca dört beş farklı yerde otobüs durağı var. Her birisine farklı numaralar geliyor. Böylece bir yerde yığılma olmuyor. Birbirini beklemiyor. Bir sürü insan beklemiyor. O otobüse binecek olanlar bekliyor. En fazla iki tane otobüs bir durağa geliyor. E, oralarda da sıra oluyor insanlar. Ve otobüs durağında o sıraya göre biniyorlar. İtiş kakış filan kesinlikle yok yani, inanılır gibi değil bu kültürün bu şekilde oturmuş olması. Şimdi e, primarya'da genellikle veliler işin içerisinde, yani WhatsApp gruplarından veliler organize ediyorlar pek çok şeyi. Okul gezileri olsun, işte ne bileyim doğum günü partileri, organizasyonları olsun, çok böyle büyütmeden yapıyorlar onları da. Genellikle futbol oynuyor çocuklar da bir yerde oyun oynuyorlar gibi.
Ee, işte kitaptır, defterdir, şudur budur o tarz şeyleri hep veliler üzerinden yapıyorlar. Fakat son beş yıl secundaria dediğimiz bölüme geçtiklerinde çocuklar e, çok, yani bizdeki sekizinci sınıfa denk geliyor bu. Çocuklar bir anda hemen büyümüş oluyorlar. WhatsApp grupları e, veliler arasında yok. Çocukların kendi grupları var. Oralardan ödevler, işte dersler hakkında konuşuluyor. Velilere sadece büyük bir işte to- tatil şu bu bir şey olacaksa, para toplanacaksa filan, yani öyle büyük durumlarda ya da işte e, doğum günleri olacaksa hani çocuk gelsin gitsin filan gibi durumlarda organize etmek için daha ziyade e, böyle gruplar oluyor. Onun dışında her şey çocuklar üzerinden. Yani siz sınav mı var, geziye mi gidecek, o mu bu mu falan çok fazla bilmiyorsunuz. Çocuk bütün hakimiyetinde. Şimdi gene burada özel okul üzerinden konuşacağım. Ee, classroom dedikleri bir şeyleri var. Sınıf sistemleri var. Ve o sınıf sistemlerinde işte ödevi mi var, projesi mi var, kiminle proje yapıyor, o gün derste ne işlendi, hepsi orada. Secundaria'da kitap alınmıyor. Sadece bizimkiler İngilizce'de gördükleri için yarım gün İngilizce kitapları var, onu alıyorlar. Onun dışında diğer dersler için kitap yok. Materyal veriyor öğretmen. Materyaller de genellikle basılı materyaller değil. Ee, o classroom'dan işte o günkü okuma parçasını gönderiyor ya da işte onun e, neyse çalışma kağıdı, o kağıdı gönderiyor. Ekstradan kitaplar aldık. Shakespeare falan okuyorlar. E, Donald Rah okuyorlar. Onları Ronald Dahl okuyorlar. Onları aldık mesela kitap olarak ki orada bile genellikle fotokopi üzerinden ilerliyorlar. Ya da bir üst sınıftan satın alıyoruz işte dediğim gibi. Secundaria'da da gene aynı şekilde dosya sistemleriyle tek bir, bir ya da iki tane klasörleri oluyor. Onun içerisinde bütün dersleri oluyor. O dersler üzerinden gidiyorlar. Şimdi sınav sistemi de şöyle, çocuklar e, sınav oluyorlar ama mesela matematikten bir sınav oldular bir konudan. O konuyu geçemedi mi? Mesela sınıfın işte yirmi kişilik sınıfın on beş kişisi geçti, beş kişisi geçemedi mi? O beş kişi tekrar aynı konudan sınav oluyor bir hafta on gün sonra. Eğer gene geçemezse o konuyla ilgili ya bir proje e, vermek zorunda ya bir grup çalışmasında bir şey yapmak zorunda. Bu, bu şekilde gidiyor. Yani sınıfta dersten kaldım şu bu yok. Her e, dersin mutlaka bir projesi oluyor, bir e, grup çalışması oluyor, mutlaka sunum yapıyorlar. Hepsi e, cep telefonları kullanımından, yani cep telefonu üzerinden hepsi sunumlar yapıyorlar, sınıfta sunuyorlar, grup çalışması yapıyorlar filan. E, eğitim sisteminde daha ziyade daha basit. Bize göre içerikler daha basit ama biraz daha genel gibi. Mesela dünya tarihi görüyorlar, işte Orta Çağ tarihi görüyorlar, Avrupa tarihi görüyorlar, İngiliz tarihi, Amerikan tarihi görüyorlar. Yani sadece Arjantin'de tamam, Arjantin'in çok böyle deliler gibi bir tarihi yok bakarsanız ama aslında var yani.
Ya da kıtanın, ama bunlar değil sadece, bütün dünya tarihi üzerinden ilerliyorlar. Coğrafya keza öyle. İşte ne bileyim İngiliz kültürü dersleri var, işte İspanyolca dersleri var. Hmm, İşte tarihtir, coğrafyadır, işte matematik, İngilizce. Genelde böyle dersleri var. Yani her bir dersi e, sekundariyeyi bitirdiğinde bir sürü e, kitap okumuş, o kitaplar üzerine film seyretmiş, onlar üzerinde de bir sürü kez tartışmış ya da fikrini beyan etmiş ya da üzerine bir essay yazmış, bir e, işte e, kompozisyon yazmış olduğunu e, düşünün. E, genellikle bu şekilde e, eğitim alıyorlar. Yani ve aldıkları eğitimde de tartışmaya açık, araştırmaya açık, sunum yapmaya açık böyle bir eğitimleri var. Evet, belki çok derinlemesine bir şeyler işlemiyor olabilirler ya da bizdeki kadar yoğun bir bilgi bombardımanı olmuyor olabilir. Böyle rehavet olduğu için çok da pratik zekayı geliştirici bir şey değil belki de. Bilmiyorum, biz mesela çok pratik zekalıyızdır diye övünüyoruz. Gittiğimiz yerlerde hep de para üstü örneği verilir ya, işte yani on iki lira tutuyorsa yirmi artı iki veririz ki on geri çevirsin diye. Hani burada da çok fazla bunun üzerinde bir işleyiş yok. Bunları bunlara çok fazla kafaları basmıyor gibi duruyor. Ama çok da önemli değil yani. Çünkü bunun dışında dünyada ne olup ne bittiğinden çok daha haberdarlar ve sadece işte mesela bizim ülkedeki ergenlerin o ülkeyle ilgili kaygılı durumlarıyla durumları gibi değil yani. Bizde mesela ne olup ne bittiğini bilirler. Ee, ülkede de işte ne bileyim dünyada da gibi görüyoruz ama sadece magazinsel yönü. Ama buradaki çocuklar biraz daha, nasıl diyeyim, daha genel e, bir bakış açısına sahip olabilecek gibi dünyada neler olup bittiğinden haberdar büyüyorlar bana kalırsa. Bir de bizdeki pratik zeka şöyle gelişiyor. O kadar çok zor durumda kalıyor. Çocuklar sınavla, okuldaki o işte e, mecburiyetlerle, sus, otur, yapma, etme, o sıkışmışlıkla, kurallar yığınıyla öyle bir mengenenin içerisindeler ki buradan kurtulabilmek için tabii ki o pırıl pırıl e, ergen e, zeka ve e, enerjileriyle bundan çıkacak bir takım pratik yollar bulmak zorundalar ki büyüyünce de aynen o şekilde devam ediyor bu e, durumlardan kaçınma yeteneğini geliştiriyorlar yani. Ama burada buna çok gerek yok. Çok fazla çocuk dostu bir ülke burası. Yani pek çok şey çocuklara yönelik, onların enerjilerini hem fiziksel olarak hem de duygusal olarak dışa vurabilecekleri şekilde, aile iletişimlerini koruyabilecek şekilde organize olmuş böyle bir kültürleri var. Tabii bunun e, yani her şey böyle günlük gülistan çok güzel değil. Yani burada aile mefhumu biraz daha geniş. İşte evlilik pek fazla yok ama bunun yanı sıra e, elbette ki bir takım şey e, ekonomik sorunlar da var. Ama Her toplumda var. Her toplumda olduğu kadar genel geçere bakılınca çok fazla yozlaşmış, çocuğu işte bizdeki gibi çocuğu ve kadını hırpalayan, yoran, e, üzen, yadsıyan bir kültür yok yani. Kadın güçlü bu toplumda. Çocuklar el üstünde tutuluyorlar ve onları geliştirebilmek için gerçekten bir şeyler yapılıyor. Hem devlet eliyle, belediyeler yönetim eliyle hem de aileler eliyle, okullar eliyle. Bu çok güzel bir şey. Şu anda bizim ya on beş aydır e, okula giden çocuklarım üzerinden de gözlemlediğim şeyler böyle. Okulla ilgili hakikaten olumlu pozitif şeyler düşünüyorum buradaki sistemde. Üniversite peki ne oluyor derseniz, üniversiteye e, sınavsız giriliyor gene. İstediğiniz bölüme girebiliyorsunuz. İşte e, devlet üniversitelerinde istediğiniz bölümlere girebiliyorsunuz ama ilk yıl e, ortak olan ya ve o bölüme yönelik bir takım dersler var. Bunlar bayağı yoğun ve zor e, bir sene geçirmeniz anlamına geliyor ve o dersleri vermeniz gerekiyor devam edebilmek için. Yani birincisi hem o bölümü isteyip istemediğinize karar veriyorsunuz hem de yapıp yapamayacağınızı görüyorsunuz. Ondan sonra o bölüme devam ediyorsunuz gibi bir durum var. Şimdi e, neler olup neler biteceğini bilmiyoruz tabii önümüzdeki dönemde. Çünkü üniversitelerin şu anda herkese parasız ama paralı olması yönünde bir takım şeyler düşünülüyor. Artı e, ödenekleri e, kesildi ve bununla ilgili çok ciddi büyük işte protestolar falan oluyor. Yani göreceğiz önümüzdeki dönemde ne olup ne bittiğini, buradaki üniversitelerdeki durumu da. Ama genel anlamda kaliteli, e, hani göreceli kaliteli bir eğitimleri var ve e, üstelik ücretsiz. Yani bir Amerika gibi üniversite eğitimi yüklü bir kredi çekmenizi gerektirmiyor. İşte ama bir Harvard, bir Oxford gibi de kaliteli, yani sizi böyle dünyaya hazırlayacak büyük böyle başarılar elde etmiş okullarda değiller. Yani birazcık neye göre neyi nasıl seçeceğiniz, size hangisinin uygun olduğuna göre karar vereceksiniz. Sözün özü şu: çocuk dostu, eğitimde de genel geçer kültürel bir bakış açısı kazandıran, genel yetileri, gerekli yetileri kazandıran bir ilk ve ortaokul lise sistemleri var. Ee, şahsen ben çok sevdim. Ee, bir ara şey de anlatırım. Sadece işte primarya, sekundarya değil, özellikle sekundaryada çocukların ayrışabileceği farklı yerler var. Sanat okulları var mesela. Sanatla ilgili okullar bunlar. Güzel sanatlar liseleri gibi düşünün. Hakikaten buralardan e, gerçekten sanatçılar yetiştiriyorlar. Yani hem müzik olsun, resim olsun, o tarz konulara çok açıklar ve çok zaten tutkunlar. Ve bu sanat okulları, güzel sanat okulları bu konuda çok iyi. Ve diğeri de meslek okulları. Bunlar da e, Çok kökleşmiş, çok iyi meslek okulları var. Daha kötü yani e, okulda sıkıntı çıkartan ama okula da bir şekilde devam eden insanların oldukları okullar da var. Semte göre, okulun içeriğine göre, eskiliğine ya da hani köklü olup olmamasına göre değişiyor. Ama var ve işe yarayanları da var. Mesela yüz yıllık bir sanat okuluna gittik, biz gezdik. Bütün bir gün bizi İngilizce öğretmenleri ve müdürleri sağ olsunlar gezdirip baktırdılar. İnanılmaz yani resmen e, dibimiz düştü diyebilirim. Çok şahane bir okuldu ve oradan mesela bir bölümünden çıkan çocuklar mimarlık fakültesine gidebiliyorlar ama gitmeseler bile üç kata kadar ev yapma ruhsatlarıyla mezun olmuş oluyorlar liseden. Tabii o lise beş yıl değil altı ya da yedi yıllık bir eğitim vermiş oluyor. Bir nevi ön lisans da katmış gibi oluyor. Ama mesela e, Kız Sanat Lisesi gibi bir yere gittik. Orada bir bölümdü burası da. Yani pamuktan kumaşı üretip e, onu dokuyup işte e, renklendirip bir e, tasarım yapıp onu dikip manken üzerinde sergiye çıkartacak kadar bir süreci çocukların yaptığını e, aşamalarıyla gösterdiler bize. İnanamadık. Yani böyle şeyler de var eğitimle ilgili. Bir de tabii bizimkilerin gittiği gibi daha business oriented, daha e, üniversiteye yönelik bir takım okullar var. Buralardan da çıkanlara işte mühendislik, tıp ve sözel alanlara, yani işte tarihtir, coğrafyadır, psikolojidir vesaire hani bu tarz alanlara yönel- yöneliyorlar. Hukuk ve elbette. Velhasıl buradaki durum bu. Ki dünyada en çok kişi başına kitapçının düştüğü ülkelerden birinden bahsediyoruz. Buna rağmen gene burada da kitap pahalı ama kütüphaneler çok zengin içeriklere sahip ve bol. Öyle bir ülke. Eğitimle ilgili merak ettiğiniz şeyler olursa bildiğim kadarıyla yanıtlarım. Çünkü epey bir e, primarya ve sekundaryaya yönelik okul gezdik geçen yıl çocuklar okul ararken. Hani bildiğim kadarıyla yanıtlamaya çalışırım. Bugünlük bu kadar. Görüşürüz.